Bastım oğlum. Bastım lan.
Bastım lan.
Ha gelmişler lan, ben de diyorum ne. Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber Outlast bölümün 10. bölümüyle karşınızda inşallah şey olur. Final olur bu bölümde, biter gider artık ya. Bıktık bu oyundan.
Yok be, olmaz da şey arkadaşlar, bu arada yanlışlıkla tuşa bastım. Yani bana şey demeyin.
Aynen. Bir de Yasin seni döveceğiz ha. <laughs>
Niye beni döveceğiniz ya?
Arkadaşlar videoda like atıp abone olmayı unutmayın. Video sonundan baştan sona kadar izleyin. İyi seyirler. Şimdi biz en son neredeydik? Goblin diyorduk değil mi?
Goblin. Kamerayı açıyorsun da hiçbir şey gözükmüyor.
Kamera açık. Dur şöyle gideceğiz galiba. İnşallah şuradan gideriz. Şu an hiç elim alışık değil arkadaşlar. Nereden gideceğiz? Aa, burası.
Oradan geçelim.
Aa böyle dur.
Bence orada dümdüz gittiğimiz bir tane ağacın altına geçeceğiz.
Aa ağaç vardı. Aynen ağaç vardı.
Aa, hani o dalın altına geçeceğiz.
Aha burası.
Alta alta alta.
Alttan mı?
Altta da geçiş var. Geçti mi? Dur birazcık sağlara yapalım.
Bence alttan değil. Bence buradan. Bence bir o boşa koymazlar o yeri. Değil mi? Buradan da değil. Abi buradan.
Eğil eğil. Eğil eğil.
Eğileri geçilmiyor.
Nereden geçeceğiz lan? Bu ağacı taş taraflarına geç.
Buradan da geçilmiyor. Bakalım şuradan geçelim.
Abi nereden geçeceğiz ya?
Aa geçiyor. Dur dur geçiyor mu? Aa geçiyor. Oo, o neydi? Oo, ödüm koptu.
Goblin.
Aa geçtik lan oraya.
Hello.
Oğlum ödüm koptu, bir an çıktı.
Ya ben o bir tane adam vardı. O geldi, ondan çok korktum ya. Bu şu an kaçıncı bölüm?
10. 10.
Oo.
bölümdeyiz. Abi bu vallahi bu seri var ya çok uzun olacak ben diyeyim.
En zorlandığımız seri bu oldu arkadaşlar.
Hangisi?
Ha, bu arada şey arkadaşlar, eğer şey yaparsanız yani bu seri bittiğinde biz korku oyunu değil de bir tane oyun var.
Başka bir korku oyunu. Aa şuradan gideceğiz.
Samet'e belki onu indirtirim. Belki onu oynar.
Aynen öyle. Dur.
Zaten çok fazla yer kaplamıyor.
Nereden gideceğiz?
1 GB'lık bir oyun işte. Hem de kasmaz da.
Nereden gideceğiz? Aha buradan gidelim.
İsmi korku oyunu değil. Yani normal açık dünya değil.
Buradan gideceğiz de oğlum ben bir şey göremiyorum ki.
Ben bir şey görebiliyor muyum?
Nerede? Aa şurada.
İsmini biliyor musun Samet? İnternet kafesi belki.
Aa onu çok eskiden. Yok o olmaz ya.
Nasıl olmaz?
Olmaz, korku oyunları düşecek. Bundan sonra arkadaşlar bir gün belirleyeceğiz. O günde korku videoları çekeceğiz. Şu günde şu videoları çekeceğiz. Öyle yapalım bence.
Yani
Nereden çıkacağız? Nereden gideceğiz? Ya oğlum bu geçmiyor.
ne bileyim.
Şuradan mı? Nereden gidiyor? Arkadaşlar video duraklatıp bakacağız, geleceğiz mecbur. Şu an gidemiyoruz hiçbir yere. Aa buradan buradan buradan.
Buldun mu?
Buradan mı? Ben buradan geldim değil mi? Evet.
Evet.
Buradan geçemiyoruz. Galiba en zorlandığımız yer burası. Aa geçtim.
Yemin et.
O buraya geçemiyoruz. Aa valla. Nereden gideceğiz ki ya? Kanka videoyu duraklatıp buraya geçmemiz lazım. Devam ediyoruz arkadaşlar, geldik. Bu arada Yasin, ben internet kafesinin götünü bir yerden indirmişim, çok kasıyor.
Bilmiyorum çok iyi.
Fuck. Oh, there's gotta be some other way around.
Bu ölmüş mü?
Bilmiyorum.
Biraz bir şeyler. Biz hiçbir şeye bakmadık ha şu an kamerada hiçbir yere bakmadık.
<laughs>
Keşke sabah olsa bu oyundan kurtulabilsek. Nereden gideceğiz, şuradan değil mi?
Bak bir yerlerden alacak. Aşağı atlasam bir şey olur mu?
Ha şöyle gideceğiz, şöyle gideceğiz.
Aynen aşağı atla bakalım.
Aa düştüm.
Nasıl?
Abi nereden gideceğim ben anlamıyorum.
Burası değil Samet, burası değil. Yok lan, burası mı acaba?
Burası burası.
Evet geç oraya.
Aşağı gideceğiz.
Sonra bir video bir şey dursana.
Devam ediyoruz arkadaşlar, geldik. Buradayız şu an. Ha buradan.
Evet.
Aha. Bu dayı kim?
Goblin. Ne yapıyor ya?
Buradan geçersem bir şey yapar mı?
Seni görürse öldürür galiba. Ne yapıyor lan bu?
Yok ya böyle kafesi. Ana! Ana! Diyor. Halay halay halay. Lan batan selam da burada bir şey olur ne?
Kaç kaç buradan kaç, bunlar bizi öldürecek.
Bir tane vurup tekmeyi uçarsın ha. Sen de gelme döverim.
Kaçsana, geliyorlar. Evet saklan, evet saklan.
Kaç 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 kaç. Ben şuradan şöyle gideceğim.
Buradan geçemezsin, geçemezsin.
Emin misin?
Evet.
Emin misin?
Eminim.
Aa geçemiyormuşuz. Şöyle aa evler varmış lan, ben buradan.
Bak bunlar geliyor. Kapıyı aç ve geri kapat. Oo, burada birisi yatıyor. Kapıyı kapat, kapıyı kapat, kapıyı kapat.
Oo! Hani bir şey yapmıyordu lan trek.
Uyuyordu.
Uyu numarası yapamaz mı? Aa şuradan. Bir sen kalmadın değil mi? Kusan.
Bizim
Kusan hanım. Bir yüzümüze kustu.
kustu canımız mı gitti?
Yok. O bize vuruyor adam.
He, heye bas, heye, heye. Heye bro.
Ne yapıyor bu ya? Ses.
Yürü.
Oğlum uçsana bunlar.
Şak diye çık.
Aha aha vallahi geliyor.
Oy. Au.
Keser döner saf döner gün gelir siz gömersiniz. Abi biz nereye düştük böyle ya? Kime soruyorsun? Aa, çıkış oluyor. Bir şey yok. Tamam. Sizi <laughs> bir şey abi siz ne yapıyorsunuz?
Lan birbirini keseliyorlar.
Lan ne yapıyorlar?
Birbirini keseliyorlar.
O ne demek? Ne yapıyorlar?
Ya da birbirini şey yapıyorlar.
Temizliyorlar.
Evet.
<laughs>
Ben gideyim buradan, hadi size kolay gelsin.
O keserler. Amca nerede?
Aa, bunlar da burada.
La kaç kaç.
Tamam buradan geliyoruz. Tamam patronum.
O keserler amcanın yanından.
Ana. Ana bu ne?
Uyuyor uyuyor, kaç kaç kaç.
İnsanmış lan.
Öldürecek bizi.
Oğlum uyuyanlar zaten bizi öldürüyor. En gıcık kaptığım şey o. Şuradan mı gidiyoruz?
Karanlık yer var burada ya.
Aa şuradan gidiyoruz.
Biz buraya gel. Bu bizim.
Abi kanalizasyona çok benzetmişler abi bunu.
Kanka bu bizim geldiğimiz yer.
Gittiğimiz yer.
Emin misin?
Evet. Ben biliyorum oğlum. Ben geldim oraya buraya.
Nereden bu?
Buradan gidiyoruz. Bu ne oğlum öyle? Tamam.
Burası bizim geldiğimiz yer.
Nasıl?
Evet.
Aa orası sana. Ben niye böyle geldim o zaman? Hiçbir şey gözükmüyor.
Suyuz. Aa, bunlar bizi bekliyor. Diyor sen gel, seni öldüreceğim bir güzel diyor.
Bu kim? Teröriste benziyor ya. Gel gel.
Bu amca var, ondan kaçacaksın ama sana bıçak atıyor.
Gel gel sus fışkırtacağım. Oğlum nasıl gideceğiz ya? Nereden gideceğiz? Aha.
O amcanın geldiği yerden gideceksin kanka.
Buradan. Buradan. Aa, bu amcanın değil şurada. Bak.
Hani işte o amcanın geldiği yerden dümdüz yere.
Aa orada birileri yatıyordu. Aha burası burası.
Burada amca geliyordu.
Aa orada aynı. Biz burada. Ha bunlar dayılar he.
Kapılar kapılar kapıyı aç, kapıyı aç. Orada kapı parlıyor.
Oğlum döverler.
Dövmezler ya bizi. Kapı kapı kapı.
Ha biz burada ölmüştük zaten, doğru doğru. Şu kapıyı şuraya geçti.
Kapı de gelmesinler. Evet. Şu kapıyı şunu aç bir.
Şu pencere açılmıyor. Ha burada bir şey var.
Aa, orada bir şey var, orada bir şey var.
Hani hani hani.
Bak şu duvarın üzerinde, duvarın üzerinde. Tamam.
Ha bu. Aa kapıyı kırıyor. Gelsene açsana.
Yok kadar.
Gelsene.
Ama vurdu.
Ana! Rastgele geçtim ha.
Şu kapı parlıyordu.
Kanka her kapıyı açamayız ki. Şunu basın. Oğlum ne ara geldi vurdu lan, ödüm koptu.
Buraya ver Samet.
Ha tamam buradan gidiyoruz. Arkamda mı?
Almaya mı çalışıyor bize?
Yok arkamda değil. Buradan Gidiyoruz galiba. Bir çıkamadık. Abi bunlar ne yapıyor ki böyle garip garip şeyler ödüm kopartıyor. Aha. Aha burada. Buraya çekeceğiz. Tamam. Ne var orada?
Oradan geçemeyeceğiz sanırım.
Burada çekmeye başladı.
Ama orada bir şey var.
Aynen.
Her çektiğimiz yer sana oraya gideceğimiz yer değil.
Yok oraya çekiyordu çünkü. Ha buradan da.
Buraya biz... Burası dayıların yeri.
Aha kilidi açtık. Şu taraftan gitsem aynı yer. Evet oğlum nereden gideceğiz? Ama bu arada adamın üstünden geçtim bir şey yapmadı.
Bu adam öldü galiba veya baygın. İyi.
Uf, neredesiniz abi, şu kapıyı açalım ya.
Şu kapıyı aç.
Açtın mı?
Yine mi attı? Yok be. Kapı bak.
Burada bir şey yok ki.
Bak burada bir dayı var. Bak be.
Yok pahalıdır pahalı. Bu dayılar gebermiş. Aa, ödüm koptu.
Sakin sakin.
Ha demek ki böyle böyle yapacağız.
Sakin
Ben ilk defa oyunda yaptım bunu.
<laughs>
Becerdim. Aha buradan. Ana.
Ait mı? Hayır.
Ha haydi saklanmak.
Biz yine nerede sıkıştık?
Ha burası. Aynı yerde sıkışıp kalıyoruz oğlum. Biz neredeyiz ya? En iyisi burayı duraklatak geçecek.
Ha.
Oğlum nereden? Aa. Devam ediyoruz arkadaşlar, geldik.
<laughs> Görmedim. Görmedik kamera yüzünden.
Aa.
Arkadaşlar kamera kanları göstermiyor bize.
Aynen. Şu kan izini zaten oyundaki amaç kan izini takip edeceksin.
O Outlast değil miydi?
Yok bence bu her oyunda mantıklı bir şey. Çünkü her oyunda ödüm koptu kırmızı şortlu. Aşağı niye düşürttün sen beni? Oğlum ben onu döveceğim ama.
Q mu?
Q E dedi, arkayı kaçmak yani ya.
Q, E.
Aşağı kaçmak. Bilmiyorum öyle bir şey mi?
Canımız gitti.
Ama saving dedi, kaydedildi çünkü.
Canımız gitti bu arada, onu söyleyeyim.
Evet.
Ya biz ne güzel çıktık, bize niye vurdun abicim?
Bir daha çıksak bir şey yapar mı lan?
Niye bize vurdun?
Ama burası başka yer.
Aa, goblinler geliyor.
Nereden biliyor?
Goblin var orada.
Aa!
Ok atıyor, ok atıyor, ok atıyor. Kaç kaç.
Nereden kaçacağız? Buradan kaçamam.
O seni at. Bak onlardan kaç. Ha, buradan kaçış yolu yok.
Kaçacağız da nereden geçeceğiz?
Biz burada da düştük.
Aa.
Şuraya geç. Arkada yol vardı galiba.
Şu tırreklerin geldiği yerde ya. Ana kırmızı şortlu!
O seni tutarsa çok kötü şeyler olacak.
Ana küçük enişte ya bu küçük enişte.
Ya kanka o seni tuttu ya.
Ana küçük enişte ya bu.
Bak gördün mü? Şu an kafana ok attı.
Ama küçük enişteydi. Küçük zombi, küçük zombi.
İşte o sana ok atacak.
Minecraft'taki küçük zombi.
İşte sana <laughs>
Hatırlıyorum bir ara seni dövüyordu, biz kurtulamıyorduk ondan.
Bak ok atıyor.
Ana! Bana neredeydi o?
Yeni bir tane atıyor. Kanka ona fake atacaksın.
Nereden gideceğim? Nereden gideceğim? Ama tuttu attı vur, güzel nişancı.
Nişancı.
Outlast 1'de ölmedik, Outlast 2'de ölüyoruz.
Outlast. Bu arada arkadaşlar yakında, çok yakında.
Vuruyor vuruyor vuruyor.
Çok yakında olmasa da işte bir Brawl Stars videosu gelecek. Yeni Brawl Stars. Yani yeni dedim.
Şu. Sen beni göremiyor değil mi? Aha pil varmış. Dur şunu alayım. Beleş pil.
Bak orada ya. Şimdi sen onun arkasından dolanacaksın, o seni görmeden.
Görmüyor. Bak kırmızı şu. Ben şuradan kaçayım mı? Akıllıyım. Hadi görüşürüz kırmızı şu.
Kaç çabuk kaç çabuk. Onun geldi.
Attı. Ok attı.
Ama gelmiş ya, gelmiş ya.
Abi.
Gelmiş geldi.
Allah'a şükür kaçtık.
Ok atacak çünkü.
Ödüm koptu, Allah belanı vermesin.
Aynı yolda.
Aa, atıyor Allah bak geçemiyorum.
Nasıl vuruyor? O seni tutacak ha.
Biliyorum, o yüzden kaçıyorum. Aynı yere geldik. Ya senin kırmızı şortuna da.
Yürü.
Allah burası burası.
Cam aç.
Hadi. Git git.
Ya.
Aa.
Neyse en azından Goblin'den kurtulduk. Diyeceğim de.
Aynen. Yok atmadı lan, Allah şükür atmadı. Ödüm koptu ya.
<laughs> Atsaydı şey diye ama yine de atacaktım.
Çok güzel. Hadi çıkayım. Ya niye çıkmıyorum lan?
E şurada can bas 5 dakika ya.
Cam basamıyoruz.
Burada canımız yükseliyor galiba.
Aa kızı gitti lan.
Lan nereye kaçıyor?
Lan.
Bu ne?
Ah.
Oh. Evet, fazla hızlı koşma, takılırsa şey olur, atar.
Oyun takılıyor arada. Aha bilgisayara geldik. Çok güzel.
Silah gibi değil.
Çok güzel gelsin.
Güzel, leave diyor.
Leave diyor.
Leave neymiş?
Çık diyor.
Çık.
Çık diyor. Ha.
Saving, tamam bir şeyler var.
Ya kanka Outlast 1 ile Outlast Whistleblow'un karışımını yapmışlar ha. Güzel olmuş o.
Outlast.
Bu ne la?
Kapı kolu. Başka ne olacak?
Ya bakın. Oğlum ilk bölüm çok güzeldi lan. Hep korkuyorduk. Oo kaç ay?
Bu arada arkadaşlar ben bu oyunu birazcık da olsa bilsem de Samet bu oyunu hiçbir şey anlamıyor.
2 hafta oldu ya. Ben nereden gideceğimi bile <laughs> bilmiyorum. Ana ne oldu lan? Ha bunu bu kamera almak, pil almak için tamam. Bu beleş bir şey.
Bu beleş pil odası kaç kaç şimdi? Burada kapı açıldı.
Tamam. Ben şuna bakayım.
Hele bir bakayım.
Saatlik çalışmıyor lan. Ha.
Oo, burada yüzüğü var.
Aa, bu ne ya?
Ama o parlıyordu.
Üstten bir yere var. Aha. Close. Ha bak kapıyı kapat.
<laughs>
Kapıyı kapatıyorum. Tamam o zaman geri gideceğiz değil mi?
Ne güzel.
Exit. Ya kapılar açılmıyor.
Millet iyice aç. Arkamdaki kapı.
Ödüm koptu lan. Bir ses çıktı.
Arkadan ya. Yani şeyden. Oyundan değil lan, arkadan geliyor.
Biz de bir aynen arkadan geldi.
Ben de duydum onu.
Buradan gidiyoruz galiba. Aa buradan buradan.
Aç bakayım o kapıyı.
İnşallah. Rengin açısı üstüne guditte.
Sen niye şimdi kapıyı açmak yerine buradan?
Böyle daha akıllı. Hiçbir şey yok. Hiç korkmuyorsun. Oh. Başka yer var mı?
Şimdi burada bir tane dayı vardı ya.
Aha buradan buradan. Bu ne?
Ne?
The fuck?
Şunu bir şey.
Lin!
Jessica.
Jessica.
Jessica Lynn karışımı.
Lin diyorum oğlum ben ona ya.
Karışımı geldi. İkisinden bir tanesi oluyor genelde.
Jessica ile Lin galiba.
Jessica kim onu bilmiyorum. Videoda adamlar diyoruz ve ben de bilmiyorum.
Galiba bu oyunun sonu. Ben sana diyeyim, bölüm oyunun sonu olabilir. Ödüm koptu la.
Ne bu soru arkada ya.
Ayağım mı çıktı? Aha. Oğlum biz nereden... Hele şuna bak. Aha tamam, bunu açacağız. Kesin yine adam asmaca. Stay by.
Yine mi geldi? Stay by.
Stay by.
Stay Angel.
Çok güzel. Stay by. Abi adam asmaca oynuyormuşuz biz demek küçükken.
Bu okulda adam asmacı.
Of canım çok sıkıldı. Nereden gideceğim? Şuradan.
Arkadaşlar buraları ilerletin.
Bu arada adam güzel güzel gidiyor, güzel gidiyor.
Yalnız bu biraz güzel kasıyor.
Güzel. Aa, o neydi lan, ödüm koptu. Bunu adam seni döveyim mi?
<laughs> Adam sen gel döv diye.
Tüp Yasin. Tüpü ilk döven insan benim.
Yangın tüpü.
Evet. Hadi nereden gideceğiz? Dayıcığım. Aha buradan gideceğiz. Kesin. Aa bak ben diyorum. Sarmaşık var.
Yine 5 dakika zıpla da geldik.
Aa bak kırmızı şortlerin oraya geldik.
Geldik.
Ya buradan nefret ediyorum işte.
Şimdi biz arkamızda ne oluyor onu da bilmiyorum. Arkamızda demek ki bunu var. Biz nereye buraya girdik?
Bir dakika, arkamızı mı kaydetti oyun?
Samet bu arada
Bu arada o bir yeri kaydetmedik biz.
bilgisayara girdik çıktık ya.
Aha. Çok güzel. Asacaklar bizi kesin.
Evet.
No, hayır hayır adam. Aa kırmızı şort.
Give him to us. Let us have him. Fuck off.
Zaten sen şimdi bizi öldürmeyecek.
Mama gülü ya.
Ah,
Ay çok tatlı ya.
Şimdi bizi öldürmeyecek.
praise God, he is prophet now.
Ama sonra da öldürmeye çalışacak.
Praise God.
Şimdi bize işkence çektirecek.
Forgive me, Lord.
Kafasında kemer var lan.
Oyunun sesi hiç gelmiyor bu arada bana.
But I
Dur sesini açalım. Bence onlara da gitmez ses.
Yani.
Oha.
Çok bu kadar yeter. Apply desene.
Şöyle yapalım. Tamam. Oğlum adam elini kanattı lan.
Open his mouth, Nick.
Bu adam lan.
Swallow it. There you go.
Galiba o zehirli değil ya, galiba şey yapıyor.
God, please be one. He is unmarked.
Galiba bize zararı var onun.
He is pure.
Bence de.
He is the Skald Messiah.
Oku zehirli.
İki yandı ya.
You half-wit dog's cunt!
Ama elini siliyor. Abi ki ya ne yapıyorsun?
He ain't been transubstantiated yet.
Açar. Şunun tipine bak ya.
He ain't been reborn.
Gözünü gösteriyor iki de bana etrafı gözünü.
Oğlum ama adam terörist ya.
First, we gotta get him on that cross.
Gözünü.
Get my hammer and nails. Let's get on up that hill.
Gözün çat Oha.
He will come borne on locust wings, immaculate as a newborn.
Nasıl oldu atlayacağız. Bu da yakında Allah rızası.
Şurada eline şak diye bıçak diye
He will give us his gospel, the sacred
Bizi nereye götürüyorlar?
basacaklar elimizden hem de birisi açacak.
words of his teaching.
Ha, o nine?
He will be nailed to a cross and die, and he
Nine yok artık.
Nine bizde artık görünmüyor.
will be buried, but he will rise again in more perfect
Yo, nine var, madenlerde falan kaçmış var.
Ama kovalayamaz çünkü artık onu.
flesh. We will eat of that flesh in Holy Communion and be healed of our physical sins.
Şimdi söyleyeyim ki Goblinler.
And we shall inherit this broken earth.
E oğlum ben geçtim. Orası kolay diyor.
Şansa bala geçtin sen.
Yürü lan ne şans ama gidiyorum sana zevzek Allah
See, we prepared everything.
Sen nineyi zor.
It's all ready for you. What? Don't do this, please. Where is your gospel?
Aa atıyorlar ha.
Oyunun varlığından bile haberi olmayan adam burayı var ya.
You're supposed to have a gospel for us, to guide us in our salvation after the end. A gospel? The truth.
Adamın kafaya bak.
Your guidance. We suffered a long time waiting on you.
Şimdi bak hani Haçı hocam bizi bağladılar.
Haç işaretini atıyor değil mi bize?
Yani biraz elimize okla vuracaklar, sonra o haçı yukarı çıkacak.
Well, old Nick, I guess we better put those nails in.
Ölecek miyiz? Yok.
Wait, wait, wait.
Yok. Ama çok pis yaralanacağız kendimize.
Aa elimize çivi takıyorlar. Outlast 1'de de hatırlıyorum. Jetpack parmaklarımızı kesiyordu. Oradan özel bir şey yapmışlar.
Ama burada da parmaklarımızı kestik.
Good, good.
Aynen.
That wasn't so bad, was it?
Outlast güzel yapmış o.
Şu an
İki ama çok grafikleri güzel olmuş.
What's this? Nick, hand me that.
Grafikleri güzel ama kötü bir bilgisayar için kameraları güzel olmuş.
Is that a camera? A record?
Aha bak, aha bak Outlast 1'de de şey yapıyorduk.
Of course.
Kırmızı tişörtlü öldürdüğümüz rahmetli şey.
How could I not see it? A modern Christ would use a camera,
Jacob. Rahmetli Trigger hani bizim parmağımızı kesmişti. O da kamerayı böyle almıştı, hatırlıyor musun?
not a book.
yani.
This is our gospel.
Karşıya koymuştu film çekek diye.
Ama film çekiyor. Bu ne olduğunu bile anlamadım.
How could I not have known? Lord, please forgive me for doubting you.
Ya bırakma video çekmeyi de elimize çakma şimdi.
There is no suffering that I do not deserve. I am a worm, festering wound.
Aa galiba kamera burada verdi.
I
Kamerayı saklayacaklar.
Biz bir şey göremeyeceğiz.
Onların yani kabilesinin içinden geçeceğiz ve hiç ses çıkarmadan sonra kamerayı şöyle alacağız, kaçacağız.
must study his lessons. Drive the other nail in and hang him up.
Zor.
You are the light of the world.
Ve yapma. Hayır. Hayır.
You are the way.
Çağır.
You are the
Şimdi biz bayıldık.
Şimdi buraya askerler gelip bunları öldürürse bunu haklı ama bizi öldürmelisin. Bir gün ışığı doğmadı bu oyunda.
Kurtararlarsa büyük ihtimalle bizi öldürmezler.
Bu oyunda gün ışığı doğmadı ama ona üzülüyorum. E şimdi nasıl kurtulacağız?
Uyanacağız.
Sabah mı?
Ne? Hala akşam olacak.
Keşke yağmur yağsa sabah olsa daha güzel.
Yağmur yağması ne alakalı?
Sabah olsa yağmur yağsa daha güzel. Etraf daha açık gözükür. Ama o zaman sis de olur.
Ha bak şu an havadayız.
Bizi kim kurtarıyor?
Selamünaleyküm. Biz kendimiz kurtarıyoruz. Bizi kimse kurtarmaya gelmiyor.
Bizi öldürmeye çalışıyorlar ama ölmüyor değil mi?
Ben çıkarmaya çalışıyorum. Şimdi birazdan sağ tuşlarla yardımıyla çıkaracaksınız.
Oğlum bu çok kötü bir şey. Elim gidiyor.
Bunlar düştüler yüksekten. Elini kullanamayacaksın böyle.
Ama he aa.
Bandaj. Bandaj bile zor tutuyor.
Artık böyle basacağız. He he he. Yuha tamam.
Kameran yok. Bandajın da yok.
Hepsini sağlık geçici de o.
Gözlüğün de yok.
Gözüküyor.
I gotta stop the bleeding.
Ana kafa benim de.
Gotta.
Nereden gidiyor oğlum?
Gözlük niye yok?
Kabilelerinden nasıl geçeceğiz?
Arkadaşlar, aa gözlüğümüz varmış. Sadece bulanık görüyoruz.
Ha tamam.
Ben ya gözlük. Şimdi Samet bizde bu arada kameramız da düzgün göstermiyordu ya.
Ha buradan gideceğiz.
Şimdi kamera da yok. Nasıl göreceğiz yani?
Bence en kötü yerleri vermek. Bak buraya gel. E bunlar bize bir şey yapamaz.
Adam ne yapıyor lan koşuyor?
Aa geldiğimiz yolda. Aa!
Lan bir çekildi. Bizi öldürüyor. Aa, boğazımızı parçalıyor.
Düşünsene senin burada. Güzel. Nereden gideceğiz? Yine kırmızı şöyle buraya attı.
Oh God.
Bu böyle bizi çok öldürdü bu bölüm. Değil mi?
Fuck. Okay. I gotta stop the bleeding.
Ne küfür ediyor lan?
Gotta.
Ne demek? Ha buradan gidelim. Belki buradan gidelim.
Buralarda bir yerde bandaj olacaktı.
Aa!
Bak orada bandaj var. Bandaj var.
Oğlum kim bana vurdu?
Adam vurdu. Buradaki bandajı alıp kaçacaktın sen.
Nereden gördü? Görmedim ki adamı.
Adam gördü seni. Neyse videoyu burada bitirelim.
Tamam. Arkadaşlar bu videoyu izlediğiniz için teşekkürler. İyi günler, yeniler. Abone olmayı unutmayın. Bay bay. Videoyu sonuna kadar izlediğiniz like atıp abone olun. Yorumlar güzel şeyler yazmayı unutmayın. Bay bay. İyi seyirler.
Ve bu arada arkadaşlar videoyu buraya kadar izlediyseniz size teşekkür ederiz. Kendinize çok iyi bakın.
Hoşça kalın. Bay bay.
Hoşçakalın, bay bay.